Ölümü, doğumdan itibaren ruhumuza yamalanmış bir kronometre gibi düşünebiliriz. Saniyeler ilerler, zaman ilerler ve her an ölüme yanaşırız. Sıradan bir insan bunun huzursuzluğunu her fırsatta yaşar. Ölüm, tüm korkuların ve geri çekilmelerin temel nedenidir. Ölüm sayesinde yaşamı kıyıdan köşeden yaşarız. Ayağımızı denk alırız. Akagi on üç yaşında bir genç, bir gece fırtınalı bir havada polis tarafından yakalanmak üzereyken bir mahjong oyununa girerek hayatı değişir. Akagi, inanılmaz stratejik düşünme yeteneği ve soğukkanlılığıyla öne çıkar. Korku nedir bilmez, risk almayı sever. Kuralları bilmeden oturduğu masada birkaç saat içinde profesyonelleri yenebilecek düzeye gelir. Soğuk, hesapçı, korkusuz ve ölümle bile oyun oynayabilecek kadar cesurdur. Akagi için en önemli şey kazanmaktan çok oyunun kendisidir. Yakuzaların olduğu bu masaya tavuk dalaşı denen bir ölüm yarışından sonra gelmiştir. Akagi Shigeru, bir felaketin içinde doğmuş bir dinginliktir. Onun bakışlarında panik değil, boşluk vardır. Ama bu boşluk bir çöküşün değil, her şeyi sindirmiş olmanın ifadesidir. Diğer insanlar başarısızlık kelimesinden bile ürkerken, o başarısızlığı bir test sahnesi gibi görür. Çünkü bilir ki, soğukkanlılık dış dünyanın değil, iç dünyanın disiplinidir. Bu disiplin öğrenilebilir. Ama zordur. Çünkü onun gerektirdiği ilk şey, kendi zihnini olduğu gibi görmek, yargılamadan gözlemlemektir. Akagi'nin soğukkanlılığı anlık bir karizma ya da doğuştan gelen bir cesaret değildir. O karizmatik olmayı da, zeki görünmeyi de umursamaz. O bu farkındalığın kılıcıyla defalarca kesilmiş, korkuyla dövülmüş ve sonunda sessizliğe teslim olmuş bir zihnin ürünüdür. Ve bu zihin, korkuyu bastırarak değil, korkuyla birlikte var olmayı öğrenerek şekillenmiştir. İlk olarak biz de bunu kendimize uyarlamak için şöyle bir başlangıç yapabiliriz. Her gece uykudan önce on dakikanı sessizliğe ver. Gözlerini kapat ama zihnini susturmaya çalışma. Aklına gelen korkuları bastırma. Aksine onların gelişini izle. Kalbin hızlanabilir, ellerin terleyebilir. Ama hareketsiz kal. Tepki verme. Onları tanı. Her korku onu tanındığında, onu gördüğünde biraz daha zayıflar. Buna zihinsel maruz bırakma denir. Bir hafta boyunca bunu uygula. Sekizinci gün, zihinsel boyutta da olsa korkuların seni artık duyarsızlaştırdığını göreceksin. Diğer bir konu olan risk faktörüne değinelim. İnsanlar risk aldıklarında genellikle iki kutuptan birine düşer. Ya kendilerini gereksiz cesaretle kör ederler ya da sürekli hesap yaparak felç olurlar. Akagi ise üçüncü bir yolu temsil eder. O, riskin üzerine yürürken paniklemeyen ama her adımının farkında olan biridir. Onun cesareti bilinçle zehirlenmiş bir soğukkanlılıktır. Bu zihinsel esnekliği kazanmak için ikinci antrenmanımız şöyle. Günlük hayatta kararsız kaldığın her anı bir fırsat olarak kullan.
Bu kararı verirken temel motivasyonum nedir diye kendine sor. Egolarım mı? Övülme hissim mi? Daha zeki biri olma çabam mı? İşin içinde direnç ya da egosantrik bir çaba varsa bu gelişimine çok katkı sağlamayacaktır. Ardından bilinçli olarak alışılmadık olanı seç. Elbette bu seçim mantıksız da olmamalı. Bu alışkanlıkların dışında kalmakla ilgili. Biraz huzursuzluğun kimseye zararı olmaz. Bu seni zihninin kontrolünü yeniden eline almaya zorlayacak. Alışmadık kararlar vermek zorunda kaldığın durumlarda soğukkanlılığını korumanı sağlayacaktır. Şimdi de asıl meseleye gelelim. Akagi'yi efsane yapan şey, onun ölümle kurduğu garip bağdır. Ölümü bir ceza ya da son değil, belirsiz bir geçiş olarak görmesi. Ve bu bağlamda kendi hayatının değerini başkalarının standartlarıyla ölçmeyi reddetmesi. Çünkü Akagi için yaşamak, sadece hayatta kalmak değil, var olmayı sürdürmektir. Gerçek anlamda, ölümü umursamamak aslında yaşamı kutsamak demektir. Ancak bu, ölüm korkusunu bastırmakla değil, onu anlamlandırmakla olur. Bu nedenle üçüncü antrenman en sessizi ama en zorudur. Bir kağıt al ve kendine ölüm hakkında beş soru yaz. Şunlar olabilir. Şu an ölsem pişman olacağım şeyler neler olurdu? Kime gerçekten seni seviyorum demedim? Bugün hayatımı kaybetsem ardımda nasıl bir iz bırakmış olurum? Cenazem kalabalık mı olur yoksa sessiz sedasız mı? Gerçekten yakın arkadaşlarım dediğim kişilerin beni unutması ne kadar sürerdi? Bu soruları yazdıktan sonra her biri için dürüstçe cevap ver. Kendine yalan söyleme. Bu kolay olmayacak. Ama zamanla fark edeceksin ki ölümle yüzleşmek seni hafifletiyor. Kaygıların ağırlığını bırakıyorsun. Her şey geçici ama bu geçicilik sana bir hediye sunuyor. Anın gerçekliği. Ölümü kabullenmek, yaşamın çıplak halini sevmeyi öğretir. Akagi, bir insanın sistemlerle savaşmadan sadece zihnini eğiterek nasıl özgürleşebileceğini gösterir. Onun gücü ellerinde değil, gözlerinde saklıdır. Çünkü o her zaman bir hamle ötesini görmez, bir düşünce ötesini hisseder. Ve sen de hissedebilirsin. Bunun için cesur olman gerekmez ama dürüst olman gerekir. Kendine, korkularına, kararlarına ve sonluluğuna karşı. Çünkü soğukkanlılık sadece kriz anlarında ortaya çıkan bir özellik değil, her gün, her saniye şekillenen bir zihinsel mimaridir. Risk yönetimi sadece kazancı maksimize etmek değil, kaybetme hakkını kendine tanımaktır. Ölümü umursamamak ise hayatı sırf bir amaç uğruna değil, sadece var olduğu için sevmektir.